Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Shiba Coin hakkında güzel haberlerimiz var. Bunun hakkında da yorumlar yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin'de e, analizine de geleceğiz. Şimdi benim fark ettiğim güzel bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle on beş dakikalık grafikten bakacak olursak. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin e, gece on iki civarlarında şu seviyeye düştü. altı yüz altmış bölgelerine kadar düştü. Sonra buradan geri toparlandı. Bakın Bitcoin'de de bakacak olursak Bitcoin'de otuz dokuz altı yüze kadar iğne attı. Kendini kırk iki bine kadar toparladı. Yani ne kadar toparlamış? İşte iki bin dört yüz dolar kadar falan toparlamış. Şimdi e, ne alakası var derseniz arkadaşlar. Bakın Shiba Coin buradan da kendini toparlayıp yedi yüze çıkmış. Eskiden olsa ne olurdu? E, Shiba Coin genelde düşerdi. Bitcoin kendini düzeltirdi ama Shiba Coin kendini düzeltemezdi. Hep orada kalırdı. Mesela şöyle çizecek olursak mesela Bitcoin düşerken Shiba Coin böyle düşüyor. Bitcoin yükselirken ancak şöyle yatay falan gitmeye başlıyordu. Bu sefer böyle yükselmeye başladı arkadaşlar Shiba Coin'de. Demek ki Shiba Coin e, Bitcoin yükseldiğinde güzel bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yükseliş başlayabilir. Ama şunun altını çiziyorum. Bitcoin arkadaşlar yükselmesi gerektiği zamanda. Çünkü e, Shiba Coin uzun zamandır böyle bir hareket gel yapmıyordu. Yani güzel bir haber geldiğinde Bitcoin'le birlikte yükseliyordu. Normalde Bitcoin düşerken kendisini e, düşüşe doğru eğilimdeydi. E, yükselirken de yatay bir seyirde kalıp orada kalıyordu arkadaşlar. Düştüğü yerde kalıyordu bildiğiniz üzere. Shiba Coin'in grafiğini takip edenler bilir. Şimdi de arkadaşlar hareketlerini takip etmeye başladı. Bu çok güzel bir gelişme, Bitcoin'in hareketlerini takip etmesi. Bir de gece boyunca arkadaşlar birkaç saat falan e, Shiba Coin yeşil yakıyordu yani. E, çoğu altcoin kırmızı yakarken bu aralar e, şimdi hepsi yeşil yakmaya başladı. Şu an düşüşün bir düzeltmesi geldi. O yüzden dolayı yeşil takıyor, yakıyorlar. Şimdi arkadaşlar e, bir Shiba Coin'de bir daralan üçgen oluşmuş durumda. Bu daralan üçgenin içinden çıktığımız zaman e, yükseliş veya düşüşün geleceğini düşünüyorum. Şimdi o ne demek derseniz Shiba Coin bunun e, bu sarı çizginin üstüne bir mum kapadığı zaman, yani şöyle dikdörtgenle göstereyim arkadaşlar. Şuradan alayım dikdörtgenimi. Shiba Coin böyle bir mum kapadığında ben yükselişin biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Biraz daha derken de nereye kadar olduğunu hemen şunu klonladıktan sonra göstereyim.
Şu seviyeye kadar arkadaşlar. bin sekiz bölgelerine kadar devam etmesini bekliyorum. Yani bir sıfır attığımız bölgeye kadar. Ama şunun da altını çizeyim arkadaşlar. altı yüz ellinin altına bir mum kaparsak, yani Shiba Coin'in altı yüz ellinin altına bir mum kapadığını görürseniz eğer de burayı hedefliyorum arkadaşlar. Maalesef ki e, tabii iyi yanlarını konuştuk. Bir sıfır attığı bölgeye hedefliyoruz üstüne kırarsa ama e, alta kırma ihtimali de var her coin'in olduğu gibi. Onda da üç yüz yetmiş beş hedefi gözüküyor. Arkadaşlar bu hedefin gelmesi için sadece üç yüz yetmiş beş bölgesini görünce e, biraz garip olmuş olabilir. Çünkü hiç görmediğimiz bölgeler. Buraya gelmemiz için zaten Bitcoin'in e, şöyle otuz beş bin, otuz altı bin hatta daha altına falan kırması gerekiyor zaten bu hedefin gelmesi için. Benim düşüncem arkadaşlar yükselmesi. Çünkü ben Bitcoin'in bir düzeltme yaptığını düşünüyorum. Bazı ayıcılar da ayı geldiğini düşünüyorlar ama benim öyle bir düşüncem olmadığı için bir derdim de yok açıkçası arkadaşlar. Ben üstte kıracağını düşünüyorum ya da şu an zaten üstte kırmayı deneyecek gibi duruyor. E, Bitcoin'de de inşallah bir yukarı dirençle kırmaya doğru gider. Şimdi haberlerimize gelecek olursa arkadaşlar. Şimdi Satoshi Kusama bir paylaşım yaptı. Adam Aron'un bir tweetini paylaştı. Bu Adam Aron kim derseniz de arkadaşlar A M C'nin kurucusu, bir televizyon kanalının kur-, kurucusu ve kripto paralarla ilgili ödeme alacak normalde. Bakın Bitcoin, Ethereum, Litecoin ve Bitcoin Cash ödemeleri alacak. Ve bunun Twitter hesabına yazmışlar. Dogecoin'i de kabul et, kabul et, kabul et mesela mesaj olarak atmışlar hep D M olarak falan. Ee, bu da arkadaşlar sormuş. A M C'nin Dogecoin'i kabul etmeyi ke-, keşfettiğini gerektiğini düşünüyor musun diye. Bakın yüz altı bin oy falan almış. Şu evet kesinlikle yapı seçmişler falan. Şimdi arkadaşlar Satoshi Kusama da e, bu adama yazın Shiba Coin ile alakalı demiş. Belki Shiba Coin'i de ödeme yöntemi olarak kabul ederse zaten Shiba Coin uçar gider arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya A M C'nin bir ödeme yöntemi olarak kabul edilse Shiba Coin, İnşallah bu adamın da, e, şey düşer yani aklına düşer ki Shiba Coin'i de ödeme yöntemi olarak sorar burada. Mesela Shiba Coin'i kabul etmemi istiyor musunuz falan diye. E, buna da yazmayı unutmayın. Yani Shiba Coin'i destekliyorsanız bu C E O adam, e, yazarsanız Twitter'a çıkar. Bu adama da yazmayı unutmayın Shiba diye. Büyük ihtimal yorumlarda Shiba kaynıyordur şu anda. Bir de arkadaşlar dün bir gelişme oldu. Gensler bir açıklama yaptı. Gensler kim derseniz Gary Gensler yani. E, şeyin kurucu şey S E C başkanı yani. S E C başkanı kripto paralar hakkında konuştu. Bu sadece Shiba Coin'i değil tüm kripto paraları etkiliyor arkadaşlar. Kripto paralar spekülatif varlıklar dedi. Yani bir düşüş yaşandığında fiyat yukarıda gidebilir. Spekülatif, spekülatif olduğunu düşünüyorum dedi.
Sonra piyasadaki manipülasyonları önlememiz şart dedi. Şurada da bakın, e, stabil coinlere kazino oyunlarındaki poker fişleri benzetmesi yaptı. Çok sayıda kripto para yatırımcılarına zarar verebiliyor. E, en önemli örneği iki bin on sekizdeki kripto para çöküşünde büyük zararlar vermişti. Yeni bir ayı sezonu falan gelirse yine aynı yatırımcılarına büyük zararlar verebilir. E İşte diyor ki S E C kripto ile işlem yapacak güçlü yetkilere sahiptir. Yani biz e, piyasayı yönetebiliriz. İstesek yirmi K'ya bile falan düşürebiliriz demek istemiş burada. Sonra arkadaşlar kripto denetimleri yapacağız falan. Ve Bitcoin ile alakalı da güzel bir konuşma yaptı aslında. Bitcoin için olumlu konuştu. E, ama tüm kripto paralar bakın spekülatif dedi. Yani olumsuz konuştu. E, genel olarak olumsuz konuşmuş arkadaşlar. Bir de bugün F E D kararı var. F E D faiz açıklaması var. Kripto paralardaki yönü belirleyecek. Şimdi arkadaşlar bunlar hep üst üste denk gelmesi sizce tesadüf mü? Zaten tesadüf olmadığını çoğu kişi biliyor. Bunlar hep ayarlı. Mesela S E C Başkanı bugün konuşması, pardon dün konuşması yirmi bir Eylül tarihinde. Bugün F E D faiz kararı açıklanacak. Bunların hiçbiri, hepsi ayarlanıyor arkadaşlar. Hiçbiri tesadüf değil bunların. Aklınızda bulunsun. Yani üst üste mesela böyle bir haberler gelmesi e, hepsi ayarlı arkadaşlar. Mesela o elin mesela altmış dört bine çıkmıştık bildiğiniz üzere Bitcoin. Hep Elon Musk falan orada ayarlı olarak bir tweet paylaştılar. Sonra Çin'deki yasaklamalar geldi. Hepsi ayarlı arkadaşlar. Bunlar aralarında büyük ihtimal anlaşıyorlar. O, o yüzden dolayı ben düşüşün o yüzden geldiğini düşünüyorum. Bence F E D faizde bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Yani sabit kalacağını da düşünüyorum. Bir değişikliğe gideceğini düşünmüyorum. Şimdi Shiba Coin'e gelecek olursak tüm kripto paraları da değerlendirdik. Şimdi Shiba Coin'de piyasa değerinde bir yükseliş oldu. Bildiğiniz üzere elli altı elli yedinci sıralar gerilemişken Coinbase listelemesiyle kırk yediye kadar ulaştık. Bir de bu Coinbase listelemesi gelmeseydi büyük ihtimal şu an dört yüzlü üç yüzlü seviyelerdeydik. Yani buralardaki seviyelerdeydik arkadaşlar. Ee, bunun bizi çok kötü etkileyecekti. Çünkü burayı hiç görmemiştik dört yüz üç yüzlü seviyeleri. İyi ki Coinbase bize yetişti. Çünkü Bitcoin on bin dolar değer kaybetti. Şu yükseliş niye oldu? Coinbase listelemesi yüzünden. O olmasaydı büyük ihtimal şuralarda sürünüyorduk şu anda. Yine iyi seviyelerde miyiz? Yine kötü seviyelerdeyiz ama üç yüzü dört yüzlü seviyelerden iyidir. Yani iki katı seviyesindeyiz. Bir de arkadaşlar şuradan göstermek istediğim holders kısmında önemli bir şey var.
Şimdi holders'lar artmaya devam ediyor arkadaşlar. Şuradaki büyük bir yükseliş geldi. Bakın şurada altı yüz elli altı binden birden altı yüz altmış dört bine fırladı. Yani stabil ilerlerdi. bin yükseliş, bin yükseliş, birden dört bin adrese ulaştı. Sonra artmaya da devam ediyor. Birden altı yüz yetmiş bine kadar ulaştık. Yani altı yüz elli binden altı yüz yetmiş bine on on üç günde falan ulaştı Shiba Coin holder sayıları. Bunun artması çok önemli arkadaşlar. Yani Shiba Coin popüler olmaya devam ediyor ki e, bu holders kısmında artmalar başlıyor. Zaten bu da çok ilgimi çekti arkadaşlar. Bakın Shiba Coin yedi yüz on iki e, yükselmiş durumda. Yani Bitcoin'le hareket ediyor. Bakın kırk iki bin yüzdü, üç yüze çıktı. E, Shiba Coin'de yükselişi devam ettiriyor. Çok önemli bir gelişme bu da. Bu da büyük ihtimalle Bitcoin dominansın düşmesi, Shiba Coin'e bir para akışı var. Öyle bir Shiba Coin'in dominansına bir akış varsa ondan da olabilir. Bu aralar burada açık açılmıyor arkadaşlar ya. Shiba'nın dominansına bir videoda bakmıştım. Bakın şimdi açılmıyor. Bura niye açılmıyor? Bir de yorumlara yazarsanız güzel olur. Shiba'nın dominansı normalde çıkıyor grafiklerde. Bu, bu aralar çıkmıyor. Neden bilmiyorum. Yani birkaç gün önce çıkıyordu Shiba'nın dominansı. Onun hakkında da bilgi verirseniz sevinirim yorumlarda. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.